Oy.
Çek bunu çek.
Of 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 öne.
Oo. Ne kadar da yis yeri.
Öne. Sen bir oğlum bak sen bir tane çektin Gökay abiye bak.
Oo maşallah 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 maşallah.
Gökay bak bir bir. Ömer çek iki, dört, altı, sekiz, on. Onun dokuzu dolu. Gökay abi. Grays'ın denizi.
Ama bu ne diyorsun o ya?
Öne.
Gökay bereket duası mı okudun, ne yaptın?
Gökay abi hep Gray denizi.
Atacağım mı onu?
At at kardeşim at.
Ee, iyi maşallah ha, bu iyi.
Ama ne diyorsun?
<laughs>
İhlas okumuşum o ya.
At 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 öyle at öyle at öyle at lan. Gitmez mi?
Hep doldu ha.
Gökay abi Kuleyzu Rabbin nasi, Melikin nasi, ilahin nasi.
Melikin nasi.
<laughs>
Ben de Almanca bilirim diye. Yes. <laughs>